Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları hem konuşmaya hem de tartışmaya devam ediyoruz. Erken evlilik yaşları maalesef 30'lu yaşlara kadar yükseldi. Peki gençlerimiz neden evlenmiyor veya evlenemiyor? Ekonomik gerekçeler evlenmemek için asıl sebep olabilir mi? Bugün bu soruların yanıtını arayacağız. Hazırsanız Söz Milletin programı başlıyor. Evet arkadaşlar, bugün konumuz evlilik. Haliyle tabii gençlerimiz evlenmeyi elbette ki düşünüyorlar ama bir takım problemler var mı? Evet var. Bunların başında sizce evliliğin önünde en büyük engel nedir? Bunu size sormak isterim. Sizden başlayalım.
Ben anlayış olduğunu düşünüyorum. <laughs> Bir evlilikte anlayış varsa zaten tüm sorunlar çözülebilir diye düşünüyorum.
Şöyle kenara geçelim. Yani temel sorun anlayışta mı bitiyor?
Anlayış.
Peki siz neler söylersiniz?
Ben de anlayış olduğunu düşünüyorum. Yani bir yaş geldikten sonra insan birbirleriyle anlaşabiliyorsa, birbirlerine uyum sağlayabiliyorlarsa bunun olabilir yani.
Peki eski evliliklere baktığınız zaman mesela daha çok görücü usulü evlilikler görüyoruz. Bunu nasıl buluyorsunuz? Şu anki durum biraz daha farklı.
Yani görücü usulü evlenmeyi hani aslında çoğu kişi karşı olabilir ama görücü usulü evlenirken de biri gördüğünde mesela birbirlerini gördüklerinde işte karşılık vermiyor. Birbirlerini gördüklerinde hani bir ısınma hissediyorlar kendilerine, ısınmazlarsa zaten evlenmezlerdi.
Evet.
Hani şey şu anda da zaten hani isterlerse evlenebilirler, istemezlerse görücü de evlenmezler. Zaten şu anda hiç kimse görücü evlenmek şeyinde değil, görüşünde değil.
Kalmadı diyorsunuz.
Aynen kalmadı çok. Yani böyle ya.
Evet, peki şu da var mesela artık evlilik yaşı da bayağı bir yükseldi. Yani 30-35 yaşa kadar çıktı maalesef. Bunu neye bağlarsınız?
Yani insanların bu zamanki gençlerin yani daha çok eğlenme isteğine bağlıyorum ben daha doğrusu.
Eğlenceye çok mu düşkünler?
Evet, eğlence çok.
Tek sebep bu mu sizce?
Evet.
Siz ne dersiniz?
Bence gençler çok çabuk olgunlaşmıyor o yüzden. Yani 20 yaşındaki bir gence baktığımızda yeterince olgunlaşmamış olduğunu görüyoruz o yüzden.
Peki neden olgunlaşmıyorlar? Yani daha mı rahat ortamda yaşıyorlar, o yüzden mi?
Evet aslında biraz daha şey yani önceden gençler herhalde daha çabuk olgunlaşma hani şeyindelerde aileler onların biraz daha şeydi ama şu anda işte çocuklar biraz daha şey olduğu için rahat olduğu için herkes hemen olgunlaşmıyor. O yüzden evlenme yaşı da biraz ileri gitmiş olabilir yani bu şekilde.
Peki sizce ekonomik anlamda evlilik ertelenir mi? Yani ekonominiz iyi değilse evlilik ertelenmeli mi sizce?
Bence ertelenmeli çünkü iki tarafın da parası varsa ve o kişi çalışıyorsa aynı zamanda evlilik ertelenmemeli. Yani bir kişi maddi durumu zorsa bence evliliğe girmemeli.
Peki siz mesela imkanınız varsa Özellikle 30 yaşı mı beklersiniz yoksa niye 30'u bekleyeyim ki evleneyim mi dersiniz?
Ya onu tam olarak bilmiyorum şu anda. Büyüdüğümde kararı <laughs> o zaman verebilirim şu anda. Ama çoğunlukla eğer eğlenme isteğindeysem ben de 30'u beklemem ya.
Mesela Cumhurbaşkanımız şunu söyledi, yani evlilik yaşları oldukça yükseldi dedi, bu konuya dikkat çekti. Ama bir kesim de bunu tamamen ekonomiye bağlıyor. Yani tabii biraz da aileler de burada çok önemli rol alıyorlar. Neler söylersiniz bu konuda? Yani Cumhurbaşkanlığına katılır mısınız?
Bence katılırım çünkü yani ekonomi cidden yani bu zamanda iş bulmak gerçekten çok zor ve bir insanın işi varsa elinde o kişi evlenebilir çünkü hem bu ailesinin de tarafından aile de buna yardım ediyor, evliliğe bir katkı sağlıyor. Bence de ekonomiye de bağlı olabiliyor.
Tabii o zaman şöyle söyleyelim. Bakın kıymetli izleyiciler, tabii evlilik müessesesi çok önemli bir kurum. Yani herkes de evlenilmez elbette. Öncelikle eş seçimi çok önemli. Bu bir. İkincisi tabii maalesef baktığımız zaman o sebeple veya bu sebeple evlilikler ertelenmek zorunda kalıyor. Niye? İşte ekonomik gerekçeler gösteriliyor. Ama bence burada aslında en büyük problem ailelerden başlıyor. Çünkü her iki tarafın ailesi işte en iyi yatak odası, en iyi bulaşık makinesi, en iyi çamaşır makinesi, hep masraf, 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 masraf. Önünüze en kötü ihtimalle bir 100 milyarlık, yani 100 bin liralık bir fatura çıkıyor. Aslında durum bu kadar vahim mi? Bence değil. Yani bazı şeyler de evlilik hayatı içerisindeyken eksikler giderilmeli ki evliliğin de bir anlamı olsun. Yani her şeyiniz tamam olduktan sonra evlenirseniz bu da bir çözüm değil. Yani o zaman da paylaşabilecek pek bir şey bulamıyorsunuz. Yani mücadele edecek bir şey bulamıyorsunuz. O yüzden evliliğin ne kadar erken yapılabilirse bence o kadar çok daha iyi. Yani en azından çocuğunuzu 30 yaşında ya da 35 yaşında büyütmek yerine 20 yaşında da büyütebilirsiniz. Bu çok önemli bence. Çocukla arkadaş olma anlamında da önemli. Ama maalesef her şeyi ekonomiye bağladığımız için evlilik yaşları aldı başını gidiyor. Bilmiyorum siz neler söylersiniz?
Yani bence de aileler de çocuklarını birazcık daha onlara sorumluluk vererek onların olgunlaşmasını sağlayabilirler. Yani bu zamandaki çocukların her şeyi rahat, her şey elinde, elinin altında. Aynı şekilde ben de öyleyim yani ben de kendimden örnek verebilirim. Yani bu yaştaki 20 yaşındaki bir çocuğa elindeki imkanları sunmayarak, onu bir şeyler çalıştırarak onu eğer sorumluluk sahibi yaparsak bu erken olgunlaşmaya da sebep olabilir. 30 yaşında da evlenmeye gerek kalmaz o zaman.
Peki size son olarak şunu sorayım. Siz kaç yaşında mesela evlenmeyi düşünürsünüz? Kafanızdan geçen bir rakam var mı?
Ben kaç yaşında evlenmeyi düşünürüm? 24-25 gibi. <laughs> Yani 30'u beklemeden olabilir.
Aslında güzel, fena değil. Evet, aramıza ekip aracı girdi az önce geçerken. Tabii yollar değerli izleyiciler dar olduğu için aramızdan ekip aracı geçti. Size soramadık. Peki siz evlilik yaşıyla alakalı neler söylersiniz? Yani 30 yaşından sonra evlenmek ne kadar doğru sizce?
Ya insan yani kendini olgun hissettiği yaşta evlenir ama bence ideal evlenme yaşı 25 yaş. Yani tabii bu şeye de göre de değişiyor. Hani kadın erkek farkına da göre değişiyor. Mesela bir kadın için evlenme yaşı 25 iken işte bir erkek için 27-28 bence o yeterli diye düşünüyorum. Hani daha erkeni biraz Şey, gerçi kişinin olgunlaşma yaşına bağlı. Hani daha erken olgunlaşmışsa 21'inde de evlenir, 20'sinde de evlenir ama bence ideal yaş 25.
Peki imkanlarınız dar olduğu için evlenmeyi erteler misiniz? Yani işte her şeyim tam olsun öyle evleneyim mi dersiniz, yoksa ya zamanla biz artık karı koca el ele verir çalışır, bunları da eksikleri tamamlarız der misiniz? Yani bu süreyi erteler misiniz?
Bazı şeyler için ertelenmesi gerekiyor. Hani işte parası yoktur, evlenemez. Ama bazı şeyler için de zaman gerekiyor. Evlendikten sonra birlikte halledebilirler. Hani işte evindeki eşyaları olsun ama belli şeyleri kullanırken işte yenileyebilirler daha sonra tekrar ama yani hiç de parası yoksa bir insan evlenmez. Yani işi yoksa evlenemez yani.
Tabii.
Çünkü belli bir yerden geçinmesi gerekiyor.
Zaten olması gereken de o. Bakın kıymetli izleyiciler, elbette ki öncelikle evlenmek için bir eş lazım, iki iş lazım. Zaten işiniz yoksa evlenmek biraz akıl kârı değil. Ama bakıyorsunuz kendisi iyi kötü çalışıyor. Evlenecek olduğu kişi, yani aday da iyi kötü çalışıyor. Diyor ki işte biz önce evimizi alalım, arabamızı alalım. Ya zaten bunlar hayat içerisinde olması gereken şeyler ama bazı şeyler zamana yayılır. Ha siz ikiniz baş başa verin, evlenin, ondan sonra taksitle maksitle bir şekilde evinizi yuvanızı kurarsınız. Ama her şeyi tamam edeyim deyip yola çıkmaya kalkarsanız yaşınız olur 50, iş işten geçer. Maalesef bu da sizin geleceğiniz açısından büyük problem yaratır. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Mesela 40 yaşına gelmiş kadın her şey tamam ben bundan sonra evlenirim diyor. Hayattan artık ne zevk alabilir ki zaten?
Yani ama bir insan bence öyle çok düşünmemek gerekiyor. Bir insan tek yaşıyordur. Hayatını paylaşacak kimsesi yoktur. Ailesi yoktur. O zaman evlenmeyi düşünebilir. Bence 40'ına da gelse, 50'sine de gelse. Bence evlenmeyi düşünebilir. İlla çocuğu olmasına gerek yok.
Tabii o ayrı. Yani her yaşta evlenilir. O apayrı bir konu. Ama hani bazıları ekonomik gerekçelerle, hani aslında işi gücü var. Gelin adayının da işi gücü var. Ama nedir? Her şeyimiz olsun diyorlar. Yani ev, araba, yani bunlar kolay olan şeyler değil. Fazla mı beklenti içerisinde şu anki gençlik?
Fazla evet olabilir.
Mesela siz evi olmayan bir eş alır mısınız?
Yani her şey zamanla olur da ben bilemeyeceğim yani şimdi. Ben şimdi bir şey dersem belki öyle olmayacak. Belki ben farklı bir durumda olacağım. O yüzden şimdi bir şey söyleyemem ama yani evinin olmasına gerek yok. Kira denen bir şey var. Bir insan kirada da oturabilir. Satılık evi de olabilir. Yani evini almış da olabilir. Arabası olabilir, olmayabilir. Zamanla bunlar olacak şeyler ama yani illa şey olmasına gerek yok. Evinin olmasına gerek yok.
Tamam, mesela o zaman diyelim ki siz şu an adayınız var mı bilmiyorum ama mesela siz birini buldunuz, sevdiniz, gerçekten de kaliteli bir çocuk diyelim.
Hayır yok.
Ama işindeki atıyorum maaşı 3-4 bin lira. Evi mi bahane edersiniz, arabayı mı bahane edersiniz ya da ya bunları beraber alırız zaten mi dersiniz?
3-4 bin lira olsun. Ben de çalışırım. Ben hani evde oturmayı seven biri değilim zaten. Ben çalışmayı planlıyorum. Ve bunun yanında ben çalışırsam iki kişinin çalışmasıyla birlikte kira da ödenir. Her şey olur bence ya. İki kişi iki gönül bir olduktan sonra ne olacak?
Zaten keyfi burada değil mi? Yani birlikte bir şeyler başarmak.
Yani aynen. Birlikte bir şeyler başarmak. Bu önemli yani bu olur. Bence maaşı çok şey değil.
Kenarda belli bir birikimi vardır belki. Olabilir yani böyle bir şey.
O zaman temel mesajımız şu değerli izleyiciler, gençlerimize şu mesajı verelim. Bakın elbette ki her şey dört dörtlük olacak diye bir kural yoktur ama zamanın, tabiatın da dışına çıkmamak lazım. Yani her şey yaşında güzeldir. O yüzden bir takım şeyleri zamanla yapabilirsiniz. Beraber çalışarak elde edebilirsiniz. Ama bütün bunları bir kenara bırakırsanız yaşınız başınızı alır. Allah muhafaza artık umuttan da el çekersiniz. Bu daha büyük problem. O yüzden ne olursa olsun her şey zamanında güzel. Büyük imkanınız varsa şartları da biraz zorlayın bence. Bir an önce evlenin çünkü evlilikte hayır var, birliktelikte güzellik var. Yani bu rahmet olur bizim için. Efendim çok teşekkür ederiz sizlere. İnşallah hayırlı kısmetler olur. Erken yaşta evlenirsiniz.
Yok, ben erken yaşta evlenmeyi planlamıyorum.
Erken olmasın.
Ama 25 yaşında da o yüzden.
Yok. Daha var, ben 16 yaşındayım daha.
Öyle mi? Daha çok küçüksünüz. Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun. Efendim evlilik yaşı oldukça yani ileri yaşları buluyor artık. Siz gençlerin geç evlenmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Selamun aleyküm önce. Şimdi Allah Teala Rabbimiz buyuruyor ki kitabında, Kur'an'ımızda. Yani gençlerin diyor şey zamanı geldiği zaman evlendirin diyor. Yardım edin diyor. Yani durumu olmayanlar için yakın kısım ihtiyaç, yani durumu iyi olanlar için söylüyor Allah Teala. Yani durumu iyi olanlar evlensin diyor. İyi olmayanlara da diyor durumu iyi olanlar kısım yakınlarına yardım etsinler. Bu sizin için daha hayırlı diyor. Ama diyelim ki o şeylerin durumları yok, evlenemiyorlar bir türlü. Hani bugünkü geçim hani zorluğundan. O zaman diyor sabredin. Fuhuşa yaklaşmayın diyor. Gizli iş yani şey yapmayın diyor.
Oruç tutun diyor özellikle.
Ha. Sabredin, oruç tutun. Ama tabii ki Allah-u Teala'nın rızası evlenmekte gençlerin. Yani zamanı geldiği zaman bekar durmayın diyor. Bu nasıl ki namaz kılmak Allah'ın emri ise hani vakti geldiği zaman bulacağını şeye geldiği zaman da diyor hani o duruma evlenmek de o da Allah'ın farzı üzerimize yani.
Tabii şimdi günümüzde aslında tabii her dönem farklı ekonomik dönemler yaşıyoruz.
Evet.
Sizce ekonomisi çok mu iyi olması lazım evlenmek için? Yani orta bir ekonomiyle de evlenilemez mi?
Yok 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 yok. Şimdi o öyle bir şey yok. Şimdi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki kiminizi diyor zengin kıldık hani. Kiminizi de diyor fakir, yani biz kıldığımızda dilediğimize hesapsız rızk veririz. Kimininkini de daraltırız, az az veririz. Ta ki o olanlar o birilerini şey yapsınlar. Hani çalıştırsınlar. Yoksa şimdi herkes zengin olsa kim ekmek yapar sabaha kadar uğraşır orada değil mi? Gider o envai yediğimiz çeşit yani şekerler ne yiyorsak hep bunları bir türlü insanların elinden geçiyor. Çalışıyor insanlar orada. Yani durumu iyi olmayanlar. O birileri de onları ne yapıyorlar? Çalıştırıyorlar, paralarını veriyorlar. Yani Allah'ın şey kanunu böyle böyle oluyor. Yani bu demek değildir yani illaki İyi olsun diye bir şey yok yani. İmtihan yani. Yani şurada şu anlaşılıyor. Zenginlikte, fakirlikte şey değil yani. İki tarafta da insan Allah'ın rızasını kazanması lazım. Kimine Allah zenginlik vermişse o bilsin ki onu Allah bana verdi. Niçin? İşte bu insanlara yardım edeyim, onlara faydalı olayım. İnsanların en hayırlısı ne diyor Rabbimiz? İnsanlara faydalı olandır. Yani insanlara faydalı olmak lazım yani. Eğer olmuyorsa o zaman zarar ediyor demek yani. Çünkü Allah Teala diyor ben cehennemi de cenneti de boşuna yaratmadım diyor. Cehennemi de dolduracağım diyor, cenneti de dolduracağım. İsteyen diyor bana varan yolu tutar, isteyen şeytanın yolunu tutar diyor yani. Şeytanın yolunu tutanlar diyor ebedi cehennemde kal kafirler yani şey yapıyorlar ya, onlar için Allah Teala öyle buyuruyor onlar için. Ebedi cehennemde kalacaklar diyor. Ama sizler iman ettiğiniz için diyor onlar gibi olmayın diyor. Onlara uymayın diyor. Yani onların yaptıkları gibi yapmayın diyor. Şimdi onlar öyle bir yapıyorlar ki yani bir başta zaten iman yok. İnanmıyorlar. Ahirete inanmıyorlar. Hesap vereceklerine inanmıyorlar. Şimdi Allah Teala diyor ki yani neyin fazlasını soruyorlar senden diyor. Neyi verelim zekat? Allah Teala diyor ki malın fazlasını diyor. Yani hepsini verin demiyor. Ne diyor? Malın fazlasını. Yani nasıl anlamak lazım? Peygamberimizin değil mi anladığı gibi. O anladı, öyle yaşadı. Yani üçüncü bir elbise kendisine ayırmadı. 3 günlük yemek evde bulundurmadı yani. İhtiyaç sahiplerine ne yaptı? Hani onlara şey yaptı. Sahabeler de aynı onlar gibi yaptılar.
Ama günümüzde bu pek kalmadı artık. Yani mesela özellikle evlenecek olan gençlerin ailesine baktığımız zaman hem kız tarafı hem erkek tarafı her şey tamam olsun diyorlar. Yani işi olsun, evi olsun, arabası olsun.
Ama işte bak Allah Teala burada diyor ki korkmayın diyor fakirlikten. Ben sizi diyor yediririm, bereketlendiririm, zenginleştiririm hatta diyor. Yani korkmayın diyor hani şey yapamayız diye. Biraz sabredin diyor. Hani şeye katlanın diyor biraz. Hani her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Şimdi Peygamberimize baktığımız zaman o da çok fakir bir yani halde yaşadı. 25 yaşına kadar değil mi? Amcasının yanında çobanlık yaptı öyle. Amcası okula da götürmedi, cahil kaldı. 25 yaşında Allah ona lütfetti, zenginleştirdi. Zengin bir hatunla evlendirdi. 40 yaşında da Allah ona ne yaptı? Peygamberlik nasip etti. Şimdi 40 yaşına geldiği zaman çok zengindi. Allah Teala dedi bak fakirleri görüyorsun değil mi dedi. Ya bu malı dedi bu fakirlere vereceksin, dağıtacak. Emir geldi Allah. O da verdi. Ebu Bekir radıyallahu anh da çok zengindi. O da iman ettiydi. Hazreti Osman vesaire Ömer. Onlar dedi biz de mi öyle yapmamalı? Biz peygamber değiliz dedi. Bizim de mi öyle? Her la ilahe illallah Muhammed Resulullah söyleyenin dedi böyle yapması lazım dedi. Evet. Yani malının fazlasını dedi Önce kısma yakınlarına, ondan sonra da fakir fukaraya vermesi lazım. Yani şey yapması lazım. Bu dedi Allah dedi hatta dua etti. Allah'ım dedi beni fakir mizaçlı biri olarak yaşat, fakir olarak beni öldür. Beni fakirler arasında haşreyle dedi. Yani fakir bir hayatı yaşamayı tercih etti. Şimdi biz de böyle yani dedi bu din dedi garip başladı. Garip bitecek. Ne mutlu o garip olanlara. Yani onlar üzülmesinler. Hani biz fakiriz, garibiz, yoksuluz. Hani şey, öyle bir şey yok yani.
Bakış açısı.
Tabii onlar o zenginlerden Allah indinde daha kıymetliler. Yani zenginlerin bir türlü şeyleri doymuyor. Hani nefisleri şey olmuyor, mutmain olmuyor yani. Bir yeni araba alıyor, bir tane çıkıyor, hemen bir yeni daha araba almak istiyor. Bir yeni cep telefonu alıyor, bir tane hemen seneye bir tane daha almak istiyor yani. Bir elbise alıyor, bir dahakine bir yeni moda çıkıyor hemen onun, yani zenginler böyle doymuyor yani doymak bilmiyor. Yani Allah onlara şey yapmıyor. Ama şimdi garip, fakir olan bir Müslüman o şükrederse, Allah'a hamd ederse bu Allah'ın çok hoşuna gidiyor. Yani doyuyor, istemiyor zaten. Dünyalıkla şey yok. Yani çünkü ahiretteki buradaki şeyler yani kalıcı değil, geçici. Orada hiçbir ona bir faydası olmayacak. O yaşadığı o güzel hayatın, o giydikleri o güzel yemek. Ama şimdi bir insan sade bir hayat yaşarsa, fakir bir yani ikinci, üçüncü elbisesini kendime değil de bir fakire vereyim. O da kendine bir elbise alsın. O da kendine bir ayakkabı alsın. Ya da ben evlendim ne güzel benim param. O da evlensin. O da böyle yaparsa şimdi o bir tarafta Allah böyle yapanlar için yani biliyor. Orada onlara öyle güzel köşkler, öyle evler, akla hayale gelmeyecek yani nimetler verecek Allah orada onlara. Yani melekler bile bilmiyor yani onlara Allah'ın verdiği şeyleri.
Yani aslında işin özü mutmain olmak ama maalesef günümüzde yok değerli izleyiciler. Şimdi bakıyoruz olan olmayana versin diyor dinimiz ama bakıyoruz ki maalesef matematik böyle işlemiyor zenginlerin kafasında. Yani gençlerin evlenmesi için olanak sağlanması gerekirken maalesef olanakları oldukça kısıtlayan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Yani hem oğlan tarafı hem kız tarafı herkes için geçerli olmasa da işte her şeyin en iyisini aldıralım ondan sonra olsun mantığı var. Fakat bir gün bir gençle karşılaştım, yine buna benzer bir konu işliyorduk. Dedi ki benim evim arabam varsa ben zaten niye evleneyim ki dedi yani. Ha doğru bir bakış açısı değil elbette ama onun açısından baktığımız zaman o da öyle bir doğruya tutunmuş kendisince. Yani benim evim arabam varsa imkanım varsa ben diyor ki niye evleneyim? İşte bu zihniyetten kurtulmak lazım. Beyefendi ifadesiyle dinimiz aslında işte dünyayı bir misafirhane olarak görüyor. Bu misafirhanede dünyanın en zengin de olsanız fark eden bir şey yok. Çünkü bütün mallar, bütün varlıklar Allah'ındır. Yani biz sadece bunlara bekçiyiz. Lütfen bekçilik yaparken o asıl mal sahibinin kim olduğunu unutmayalım. Unuttuğumuz için de bugün maalesef gençlerimiz evlenemiyor.
Verecek miyiz, vermeyecek miyiz diye Allah imtihan ediyor. Bak şimdi İbrahim Aleyhisselam'ı Allah imtihan etti. Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi.
Şey kılığında, insan kılığında, Peygamberimize de geldi insan kılığında. Dedi ki bana koyunlarından bir tane verir misin? 1000 tane koyunu vardı İbrahim Aleyhisselam peygamberin. Allah için verdi. Dedi yarısını Allah için verir misin? Yarısını da verdi. Hepsini Allah için bana. Al hepsini. Sen kazandın kardeşim dedi. Ben dedi Cebrail'im dedi. Allah beni imtihan için gönderdi. Bakalım verecek misin, vermeyecek misin? Şimdi bizim peygamberimiz de bunları bildikleri için verdi. Hepsini verdi. Hiç mal bırakmadı çocuk. Bak hatta bir gün hanımları dedi ki biz de dedi istiyoruz mal hani o birler gibi. Hatta bir gün Hazreti bak şimdi Hazreti Ömer bir gün geldi baktı peygamberimiz artık fakir bir hayat yaşıyor ya.
İhtilaf da çıkıyor aralarında, evet.
Çorba, kuru ekmek yiyor böyle. Yerde asırın üstünde yatıyor. Ağladı. Ya Ömer niye ağlıyorsun dedi. Ben ağlamayayım kim ağlasın ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar ne güzel yerlerde yaşıyor, güzel yemekler yiyorlar. Siz böyle kuru çorbayla şey yapıyorsunuz dedi ona. Ya Ömer dedi, burası dedi bizim dedi cennetimiz değil ki dedi. Allah burayı bize dedi bir zorluk yani bizim zindan hapishanemiz burası bizim dedi bu dünya dedi. Zindan insan da her istediğini yiyebilir mi? Yiyemez dedi. Yani burada ceza için Allah bizi buraya gönderdi Adem Aleyhisselam. Biz de onun torun çocuklarıyız dedi yani ondan gelme. Onun için burada dedi sabredeceğiz dedi. O şeye göz dikmeyeceğiz dedi yani fazla yemiyor. Onun için fazla yemek yedi. Ne fazla yat uyudu. Ne de güzel artık bıraktı bunları hep. Yani şimdi hanımlarına dedi ki öyle isteyenlere eğer dedi dünya hani o malları istiyorsanız dedi size vereyim ondan size de güzel bir boşayayım dedi. Bak hadise bak bir de boşayayım sizi diyor. Vereyim o istediklerinizi diyor ama o aynı şey o beraber olmaz diyor. Yani ikisi. Ondan sonra kendisi bir yere gidiyor. Ayrılıyor. Yani bir nasıl o Hıra Dağı'na çıkıyordu ya bir yere çekiliyor. Ondan sonra hanımları şey yapıyor, anlaşıyorlar. Tamam diyorlar, biz dünyalık falan özür diliyorlar. Bir şey istemiyoruz diyorlar. Sen haklısın diyor. Hazreti Ömer de öyle diyor. Sen haklısın diyor. Ondan sonra bir daha o bir ikinci cübbe almıyor kendisine. 40 tane cübbe yama yapıyor. Kendisi halife oluyor. Ona diyorlar ya artık emir, müminin emiri oldunuz ya Ömer. Yeni bir cübbe giyin be <laughs> olmaz diyor. Hatta bak Ebu Bekir radıyallahu anh'dan da söyleyeceğim. Yani iyi anlayalım diye. Bir gün biri geliyor, garibanın biri diyor ki hiç elbisem yok diyor. Bana bir elbise verir misin diyor. Bir tane elbiseleri var. Bak ikinci elbiseyi bir de şey yapmıyorlar. Yıkıyorlar. Ondan sonra yine onu sabaha doğru giyiyorlar. O da ona veriyor. Elbisesi kalmıyor. Böyle ne bileyim camiye de gelemiyor. Peygamberimiz de üzülüyor. Acaba hasta mı oldu diyor. Biz ziyaretine gidelim diyor. İki üç sahabeyle gidiyorlar. Ya Ebu Bekir Ne oldu? Niye gelmedin? Hasta mısın? Yok diyor. Bir gariban geldi. Bir elbise istedi. Bir tane ona verdim diyor. Onun için gelemedim diyor. Giyecek şeyim yok. Hemen diyor fazla bir elbisesi olan Ebu Bekir'e bir elbise versin. Bak. Yani şimdi bunlar var ya, bu bizim yaşantımızda yok. Onlar iyi anladılar bu dünyanın boş olduğunu. Önem vermediler giyinme. Başkalarına önem verdiler. Hani diyor ya ne verirsen elinden. Onlar anladı bunu. Biz anlayamadık.
Maalesef öyle.
Anlayamıyoruz. Rabbim inşallah anlamayı lütfetsin. Bizi mahrum etmesin anlamaktan. Doğru anlayıp doğru yaşamaktan. Ahirete yönelik bir hayat, onlar gibi yaşamayı bize, hanımlarımıza, bu evlatlarımıza, zürriyetin, neslimizden gelecek bütün müminlere Rabbim merhamet etsin, rahmet etsin, nasip etsin. Yoksa bu halde yani bir türlü öleceğiz yani. Bu hal üzere ölürsek o bir tarafta çok, bak şimdi Peygamber diyor ki fazla malın diyor helal da olsa hesabı çekecek Allah Teala diyor. Fazla maldan bak orada hesaba çekecek. Şimdi bir sınıf insan diyor hani insanlar kalkmadan kabirlerinden, topraktan. Allah Teala diyecek ki o beş vakit namazını vaktinde kılanlar onlar önce bir kalksın. Onlar sorgusuz, sualsiz, hesapsız cennete girecek diyor. O birilerine diyor Allah'ın verilmiş vaadi sözü yok. Ancak ayette var geçiyor. Gece teheccüd namazı kılanlar bir de bak. Ondan sonra diyor ki gece teheccüd namazı kılanlar. Hani beş vakit namazı şey yapamamız ama geceleri kalkmış hani işinden dolayı demek ki şey yapamadı. Ama geceleri kalkıp teheccüd namazı kılmış. Bir de o yani malını aldığı hani kazandığı parayı ha şimdi mesela Veysel Karani Allah Resulü ne diyor?
Allah yolunda harcamışlar.
Bu son olsun. Veysel Karani diyor sahabemden sonra diyor insanların en hayırlısıdır. Peki niye? Annesine iyi davran, annesine iyi baktığı için. O yaşlı halinde hastaydı. Bir de aldığı parayı eve gelirken hep fakirlere dağıtıyordu. Ancak kendi yiyeceğini gerisini dağıtıyordu. Bu da Peygamberimize malum olduğu için diyor ki insanların en hayırlısı sahabemden sonra Veysel Karani'dir, bu hırkamı ona götürün diyor Hazreti Ömer'le Bekir'e. Ümmetim için dua etsin diyor.
Eyvallah.
<laughs> Selamun aleyküm.
Eyvallah. Allah razı olsun. Şöyle yapalım o zaman.
Allah sana.
Bakın kıymetli izleyiciler. Elbette ki bugün günümüz Müslümanlarına baktığımız zaman herkesi tabii kapsamıyor bu sözlerim. Sözü hak edenlere söylüyorum. Maalesef bugünkü mevcut zengin Müslümanlara baktığımız zaman gerçekten daha çok toplamanın, daha çok biriktirmenin, daha çok bir yere köşeye Sıvıştırmanın veya sıkıştırmanın derdini yaşıyorlar. Ama bunlar bizim dinimizin emrettiği şekil bu şekil değil maalesef. Zaten dinimiz şekil dini değil. O yüzden gerçekten zengin olan insanlara da çok büyük görevler düşüyor. Tabii hepimiz tabii ki peygamber değiliz. Onun gibi de asla olamayız ama onun ümmetiyiz. O yüzden lütfen hak yemeyelim, hak yedirtmeyelim ve gençlerimize sahip çıkalım. Tabii bugün konumuz elbette ki gençlerin neden geç evlendiği konusuydu.
Amin.
Elbette ki ekonomik problemler bunun en büyük nedeni. Ancak sadece bu ekonomik gerekçelerle de evlenmeyi ileriye ötelemenin hiçbir manası, hiçbir mantığı yok. O yüzden önce bir niyet edin, ondan sonra gerisi Allah'ın izniyle evlilikte, nikahta hayır vardır derler. Gerisi mutlaka Rabbimizden gelecektir. Efendim ne diyelim?
İnşallah. Amin.
O hayır ve bereketli düğünlere diyelim inşallah.
Amin.
Gençlerimize güzel düğünler ve evlilikler nasip olsun.
Amin.
Temennimiz, duamız bu. Efendim bugün de süremizin sonuna geldik. Bir başka programda görüşene dek hoşça kalın.